Efendim soğuk kış aylarına girdik. Hava sıcaklıkları da eksi derecelere düşecek. Vatandaşları bekleyen de bir tehlike var. O tehlikeyi de sizden öğrenelim. Ne gibi tehlikelerle karşı karşıya vatandaşlar?
Vatandaşların şu anda zaten öncelikle en büyük problemleri soğuk kış günlerinde don olayları çok artacak. Özellikle su sayaçları ve tesisatların bayağı bir donma tehlikeleri var. En büyük problemleri bunlar olacak. Aynı zamanda kombiler ve kalorifer ve radyatörlerle ilgili yine aynı sıkıntılar da olacak vatandaşlarımızda.
Donma tehlikesi derken bazı belediyeler de su sayaçları konusunda uyarılarda bulundu. Sanırım su sayaçları ve boruları soğuk suyla birlikte, yani soğuk havayla birlikte donma tehlikesiyle karşı karşıya. Ne gibi tehlikedir bu? Bizi ne gibi etkiler?
Şimdi öncelikle su sayaçlarının bulunduğu yerler çok önemli. Su sayaçlarının bulunduğu yerler soğuk ve donlara karşı muhafaza edilmeli. Bunlar yapılırken de öncelikle cam yünler, cam elyaflar, yani şöyle malzemeler genelde tercih edilmeli. Bu malzemelerimiz sayaçların ve boruların korunması için yeterli olacaktır. Bu malzemeler sayaçlarımız bunların içerisinde şu şekilde muhafaza edildiği zaman sayaçlarımız soğuklara karşı daha muhafazalı olacak ve donlara karşı da daha emniyetli olacaktır.
Efendim bu malzemeyi nerelerde bulabiliriz? Birincisi, ikincisi nasıl uygulamalı olarak gösterebilir misiniz? Yani su saatinin tamamını mı saracağız?
Yani tabii ki mümkün olduğu kadar su sayacının tamamını şu şekilde sararsak kesinlikle soğuktan muhafaza edersek ve bunları yine aynı şekilde bezlerle, iplerle de bağlayabiliriz. Sayaç bir kere donları görmeyecek şekilde, don muhafazası olacak şekilde olursa daha sağlıklı, daha uzun.
Bu neden oluşuyor? Yünden mi?
Tabii cam yünü dediğimiz bir malzeme bu malzeme ve biz bunları bütün tesisatlarda da yine muhafaza olarak kullanıyoruz. Aynı zamanda da soğuk geçirmemesi için kullandığımız bir malzeme bu cam elyaf.
Yani hazır plastikten yapılma bazı malzemeler de görüyoruz dışarıda satılıyor ucuz miktarlara, düşük fiyatlara.
Evet. Evet.
Onları önermez misiniz? Niye özellikle bu?
Aslında köpük malzemelerimiz de var. Onlar da kullanılabiliyor. Yalnız biz tesisatçılar olarak genelde bu malzemenin daha kullanışlı, daha sağlıklı olduğunu düşündüğümüz için bu malzemeyi özellikle öneriyoruz. O tür malzemeler de yine kullanışlı ama plastik özellikli malzemeler olduğu için dona karşı fazla muhafazası olmuyor. Yani pek verimli değil açıkçası.
Peki sadece saatler mi donuyor? Onun dışında borularda donma meydana gelebiliyor mu?
Tabii ki, tabii ki.
Ne yapacağız?
Yani özellikle eskiden Tesisat malzemelerimiz demir malzemelerdi ama yavaş yavaş malzemelerimiz plastik malzemelere dönüşmeye başladı. Plastikle birlikte de bu don olayları biraz daha fazla oluyor ki bakın mesela şu sayaç dondan etkilenmiş bir sayaç ve üst tarafı olduğu gibi patlamış bir sayaç. Bu dona maruz kaldığı için özellikle camların, sayaçların üst cam kısmı don tehlikesi gördüğü için buralar daha etkilenir. Komple sayacı muhafaza ettikleri zaman gelen sayacı okumaya gelen memur sadece şu kapağı kaldırarak sayacın üstündeki yazıları okuyarak zaten faturanın tespitini yapar.
Elektronik sayaçlar da buna dahil değil mi? Onları da koruma altına almalı mıyız?
Tabii yani bütün sayaçların hepsini bu cam yünü elyaflarla veya da şu da olabilir tabii ki dediğiniz gibi plastik hazır muhafazalar var. Daha doğrusu köpüklü malzemeden, köpük malzemeden olan muhafazalar var. Onlar da kullanılabilir. Onlar da yine sayaçları koruyacaktır. Aynı zamanda boruların muhafazası için yine bakın şöyle içi cam yünü, dışı alüminyum folyo ile kaplı olan malzemeler de kullanılırsa tabii ki yani evlere giden borularda ana sayaçlardan, ana saatlerden, ana borulardan itibaren bütün eğer tesisatlarımız, borularımız bu şekilde korunursa daha sağlıklı, daha uzun ömürlü olacak.
Bu apartmanlarda herhalde evlere giden borular değil de yani ana şebekenin donması mümkün değil.
Ya tabii ana sayacımız, ana tesisatımız kolay kolay donmaz ama bu tür vakalarda görüyoruz, oluyor bazen. Ama genelde evlere giden tesisatlarda bu tür konularda sıkıntılar yaşanıyor. Onların giderilmesi için de bu tür şeyler olursa, muhafazalar olursa daha sağlıklı olur.
Şimdi efendim biz önlemleri saydık. Peki önlem almayan arkadaşlar, önlem almayan vatandaşlar oldu.
Evet.
Onlar ne yapacaklar? Saatleri, boruları dondu. Isıtsınlar mı hemen? Veya başka bir önlem mi almalılar? Ne yapmaları lazım?
Evet, şimdi öncelikle sayaçların ve biz tesisatların kesinlikle direkt olarak ısıtılmamasını istiyoruz. Bunun sebebi de şudur. Ani sıcaklık verildiği zaman malzemelerimiz ve özellikle su sayaçlarımız ve tesisat borularımız hemen korozyona uğrar ve bir şekilde patlamalar, çatlamalar olur. Ortam ısıtılıp da bir uzman tesisatçı arkadaşımızdan yardım alınırsa daha faydalı olur, daha sağlıklı olur. Yani daha fazla maliyeti yükseltmezler. Kendileri bir şeyler yapmaya kalktıkları zaman bu sefer maliyetler yükselecek, daha fazla masrafları çoğalacak ve belki de daha fazla kırılması gereken yerler olacak. Belki bizim uzman arkadaşlarımız tarafından 5-10 dakikada yapılacak işlemler onlara çok daha uzun süreli masraflar ve uzun süreli sıkıntılar çıkartabilir.
Şimdi efendim gelecek olan tesisatçı ortamı mı ısıtacak sadece?
Ortamı ısındıracak, sayacı sökecek, sayacın içerisine tuz basacak, tesisatın içerisine mümkün olduğu kadar temizleyip oralara tuz basacak ve ortamın bir şekilde ısıtılıp o zaten kendisi ayarını bilir. O ayarla birlikte de ortam ısıtıldıktan sonra sayaçların açılmasının, don olayının giderilmesi sağlanacak.
Yoksa o patlak dediğimiz yer uzama ihtimali var mı? Yani yayılma ihtimali var mı?
Tabii ki yani şimdi tesisatlara direkt olarak uygulanan sıcaklık Tesisatların ve sayaçların direkt olarak bir şekilde ani sıcaklıktan dolayı patlamasına sebep olacak ve bu iş ısıtılma olayı uzun süreli olduğu zaman da daha büyük masraflar, maliyetler çıkartacak.
Efendim, soğuğun gelmesiyle birlikte doğalgaz tüketimi de oldukça artacak. Peki doğalgaz tasarrufu için sizin vatandaşa önerebileceğiniz teknikler var mıdır? Neler söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Biz öncelikle tesisatçılar olarak bütün evdeki peteklerin aynı sıcaklıkta yanmasını isteriz. Bunu istememizdeki sebep de şudur. Kullanılmayan odaların açıldığı zaman direkt sıcaklık oraya hücum edeceği için o sıcaklık ayarının yapılması için bütün evin aynı sıcaklık derecesinde olması daha verimli kullanmasını ve biz kombilerin devamlı kapatılıp açılmasını da pek istemeyiz. Bunu istememizdeki sebep de şudur. Yani kombilerin ani sıcaklıklarının yükselip ayarlanması bu sefer biraz daha maliyet yükseltir. Maliyetin yükselmemesi açısından kombilerin devamlı aynı sıcaklık ayarında çalıştırılmasını isteriz biz.
Peki efendim, peteklerle ilgili söyleyeceğiniz bir şey var mı? Çünkü peteklerde genelde görüyoruz evlerimizde önlerinde mutlaka eşyalar oluyor.
Tabii.
Bu etki eder mi evin ısınmasına veya önüne veya arkasına herhangi bir yalıtım malzemesi kullanılmalı mıdır? Neler söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Tabii ki şöyle, öncelikle tabii ki bizim peteklerimizin üstleri ve bütün önleri eşyalardan, bir kere eşya ve perdelerden korunması lazım. Korunmadan kastımız şu, ısı verimi alabilmek için. Onun dışında kullandığımız diğer malzemelerimiz var. Yani evlerde bizim özellikle yetkili satıcı arkadaşlarımızın tavsiye ettiği bazı ürünler var. Bu ürünlerde kombilerin daha verimli çalışabilmesi ve ısı verimliliği için önemli. Bizim şu anda kullandığımız normal radyatör peteklerimiz var. Biz ama genelde uygulamacı arkadaşlar olarak alüminyum radyatörleri tavsiye ederiz. Alüminyum radyatörler diğerlerine nazaran %30, %40'lara varan şekilde sıcaklık artışlarına sebep olur. Hem daha biraz daha dekoratiftir, güzeldir. Biz genelde yetkili arkadaşlarımız, yetkili satıcılı arkadaşlarımız alüminyum petekleri tavsiye eder. Onun dışındaki yine panel radyatörlerimiz de yine tavsiye ettiğimiz radyatörler ama dediğimiz gibi bunları özellikle önüne eşya gelmeyecek ve üstüne eşya gelmeyecek şekilde açık bir şekilde ısının daha verimli yayılabilmesi için önemli faktörler.
Perdeyi etkiler mi uzun tüller?
Perdeyi tabii ki etkiler. Perdeler şöyle, perde üstüne geldiği zaman perde pencereyi biraz daha yakın ısıtacağı için direkt sıcak havanın dışarı çıkmasına sebep olur. Zaten bizim radyatörleri camların önüne koyma sebeplerimiz de şunlardır. Direkt dışarıdan gelen soğuk havayı bir şekilde kırıp içeriği, ortamı ısıtmasıdır.
Yani biz de sizle bir araya gelmeden önce kısa bir araştırma yaptık ve şunu gördük ki internet ortamında özellikle radyatörün arkasına özel yalıtım maddeleri konulması gerektiği yönünde bazı bilgiler vardı. Gerçekten bu bilgiler doğru mudur? Eğer özel yalıtım maddesi radyatörün arkasında, evin içerisinde konulmalı mıdır? Neler söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Yani o tür malzemeler, materyaller de kullanılabilir. Yani özellikle tavsiye ettiğimiz bir şey değildir o. Çünkü yani o kadar düşünüldüğü kadar verimli bir ortam sağlamaz. Önemli olan radyatörlerin önüne eşyanın gelmemesi ve üstünün kapatılmamasıdır. Onun dışında kullanılan malzemeler ortamın ısısını fazla etkilemezler. Ama yine de olması da olabilir. O kadar da çok etkileyici bir faktör olmamakla birlikte olabilir. Ama bizim özellikle tavsiye ettiğimiz şey binaların dış cephelerinin mantolama dediğimiz sistemlerle bir şekilde kaplanması ve ısı yalıtımının bir şekilde sağlanmasıdır.
Yani biz de soğuk havalar olduğu vakit hemen kombilerin yanındaki menfezler kapatılıyor. Çoğu vatandaşça bu uygulanıyor. Bunun için neler söyleyeceksiniz? Gerçekten kapatılmalı mı veya açık mı tutulmalı? Niye açık tutulmalı veya?
Şimdi şöyle söyleyeyim, doğalgazın ilk Türkiye'ye geldiği zamanlarda bizim cihazlarımız genelde bacalı cihazlardı. Bacalı cihazlarımızda ortam içerisindeki oksijenle birlikte çalıştığı için biz genelde o menfezlerin kapalı olmasını istiyorduk. Ama yavaş yavaş açık olmasını istiyorduk, özür dilerim. Zamanla cihazlarımız hermetik olduğundan dolayı o şeylerin, menfezlerin, ventilasyon dediğimiz menfezlerin şu anda yavaş yavaş kapatılıyor ama şundan dolayı da yine istemiyoruz. Doğalgazda olabilecek en ufak bir kaçakta, en ufak bir sızıntıda o menfez bizim can kurtaranımız. Onların her zaman açık olmasını istiyoruz ve onlar kesinlikle kapatılmasın.
Yani son olarak vatandaşlara mutlaka şunu yapın veya yapmayın, sizin ekleyeceğiniz bir şey var mıdır?
Yani şimdi evlerimizde oluşabilecek her türlü sorun ve problemlerde kesinlikle yetkili arkadaşlar arasınlar. Yani yetkili arkadaşlar geldikleri zaman yapacağı işin ehli olduklarından her şeyi bilinçli bir şekilde yapacaklar. Sayaçlar üzerinde, tesisatlar üzerinde veya kombiler üzerinde oluşabilecek her türlü problemlerde arkadaşlarımız bu işin ehli kişiler oldukları için size her türlü her zaman yardımcı olacaklardır. Ama onun dışında sıradan kulaktan dolma bilgilerle gelip müdahale etmeye çalışanlar, insanlar daha çok masraf, daha çok problem çıkartacaklardır. O konuda uyarmak isteriz vatandaşlarımızı.